Evet, selamünaleyküm. Bugün haftanın ilk günü, pazartesi. Bugün okula gitmedim, ders yokmuş. Yarın sınavlar var, sınavlarım başlıyor. Şu an voleybol maçına gidiyorum. Voleybol maçım var Beykoz'da. Oraya gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Sarar. Akşam da havalimanına gideceğim. Aziz Allah Celle Celaluhu. Bu kadar. Video. Evet, selamünaleyküm. Nasılsınız? Sinir stres dolu bir hafta gibi başladık var ya, 2 gündür kafayı yemek üzereyim. RV5'te girdim. Sınav var birazdan. Burnum yara oldu. Birazdan sınava gireceğim. <laughs> O da var. Ölüyorum. Of. Öyle yani. Sonra eve gideceğim. Ödev yapacağım. Yatacağım. Uyuyacağım. Uyumadım. Yorgunum. Ölü gibiyim. Artı stres. Artı stres yok da sinir. Tavan. Oldum yani. O işte şey sen söyle. Uuu dubi dubi dama dama çubi çubi çama çama. <laughs> Uuu ha bu akan derelere kar yağay. Sen Laz mısın? Trabzon Ordulu galiba. Uykusu var uşağım. Uyan. Ula uyurum, niye rahatsız ediyorsun? Dubi dubi dama dama çubi çubi çama çama.
Sanki biraz dağılmış.
Çok da umurumda değil.
Oo, bir şey diyeceğim. Uzun zamandır vlogda yoktuk.
Biraz konuşsanız
Yeni gelmedik, geri geldik. Değil mi mavim?
Vlog çektim. Sonra telefonumu sıfırladım. Hepsi gitti. Osman'ın başına umarım böyle bir şey gelmez.
I hope so. Şimdi sınava gireceğiz. Herkes çok gergo ama biz çok rahatız çünkü kopyalarımız burada hazır. Selam abi. Duygu ve düşünceleri. <laughs>
Sanırım bir şey hissetmiyor.
Sanırım susma hakkını kullanıyor. Sembiyotik nedir diyor arkadaşlar. Ay böyle tutacaktım. Haydi gel benimle ol. Oturup yıldızlardan. Dap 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 dap. Oradaki sevgililer.
Evet, sınava gidiyoruz.
Aa, bana kulaklığını versene.
<laughs>
Evet. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Evet. Şimdi sınava gidiyoruz arkadaşlar.
Dönüşte ben kendim döneceğim.
Halice.
Halice sınava gidiyoruz.
Tamam.
Bitmedi. Mehmet ne haber? <laughs> Bu influencer ha.
Hı. Şimdi diyor ki this is who I am diyor. Ne demek bu?
Bana bak.
Anan.
Ha?
Bana bak.
Hayır.
Ben kimim?
Look at me.
Buraya bak. Niye oraya bakıyorsun? Kameraya.
Benim 114.000 takipçim var.
İşte o bu. İşte bu.
Ta kendisi.
Ta kendisi. O.
Aa. Evet. Amfide şeydeyiz. Sınavda. Çalıştın mı lan? Evet. Gene yakalanma bugünkü gibi.
Yok.
<laughs> Gözüküyor bu arada. Bak buradan baksan var o kadar kulaklık gözüküyor ki.
Beş.
Ne? Ya ne olacak Allah'ını seversen.
Nasıl yani?
<laughs> Kaç almayı planlıyorsun?
100.
Aynen. Sınav bitti.
Biz de bittik. Ben nasıl bu kadar kızardım? Baksana şapkadan mı yansıyor acaba?
Sınav bitti var ya, bir kopya çekmişim. 8 kişinin sınavını aynı anda yaptım. Görmen lazım. 8 kişinin. Herkese kopya verdim. Lan bu ne?
Bana böyle yapıyor. Okuyucuya samimi bir dil kullanmıştır. Sokak dili. O perdelerin olduğu yer restoran.
Evet, çok güzel. Güzel. Ha, kristal de olabilir. Kristal.
Odalara bak. Bildiğin otel yani.
Hem de denize sıfır.
Odası. Bak.
Onu vlog koyma. Bak bak şimdi.
Oo, gene vloglardayız. Raspberry Watermelon Ice değil. Sen beğendin onu.
O güzel. Mango suyu bilmiyorum değişik.
Ne yapıyorsun sen çifte kumru? <laughs>
Ay, YouTube'a falan koyma bak.
Şu an YouTube'a gitti bu arada.
YouTube'a her şey koyuyor.
Abone olun.
Abone abi. Ya Yusuf sen?
Bizden daha fazla ifşacı bu arada.
Aynen.
Ne?
İfşacı.
Evet.
Evet.
Evet diyor bir de.
Yusuf.
Merhaba.
Hayırdır?
Yani yakınlaştırma.
Bir de grup karmaşık diye şey yapmış. Yakınlaştırmış.
Ne alakası var?
Öyle şeyler yapma ya. Uzaktan çek, güzel çek.
Ne alakası var? Gayet uzaktan çekiyor. <laughs> Bu gördüğünüz arkadaş şapkayla sınava giriyor.
Ama nasıl çek? Telefon yanımda böyle.
Ama yakalandın.
Kimse bir şey yazmadı ya.
Sen niye bugün böylesin? Senin nargilen nerede? <laughs> Al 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 nargileyi al. Al limonlu. <laughs> Salih futbola getirdim. Futbol oynuyor. Bak. Bak şu arkada bak. Arkada oynuyor. <laughs> Eğleniyorlar. <clears throat> Ses kontrol. Bakıyor ama hayır mı şer mi? Adını sorsam ayıp ederdim. Bana katılsa ne iyi ederdi. Size aşık oldum hanımefendi. Gülüyor ama ya bana değilse, bir şey yazıyor sanki, ah bir de şiirse. Her yere giderim benle gelirse, size aşık oldum hanımefendi. Ah be bana düşsem, gözlerimde gözlerin, dizlerimde dizlerin. Şimdi geriye baksam bir daha geriye dönmeyiz, bir daha geriye dönmeyiz. Hanımefendi, buyurun kalbim sizin avuçlarınızda kalsın. Orası cennet kesin hanımefendi. Öyle güzel ki.
Hayır yapamadım, o mektubu bırakıp gitti gideli. Ne aradı ne sordu, vefasız uyuttu beni.